Gibi vekarlı. Hapiste söylenen bütün türküler gibi kederli. Bütün yük hayvanları gibi battal, ağır ve aç çocukların dargın yüzlerine benzeyen elleriniz arılar gibi hünerli, hafif, sütlü memeler gibi yüklü, tabiat gibi cesur ve dost yumuşaklıklarını haşin derilerin altında saklayan elleriniz. Bu dünya öküzün boynuzunda değil, bu dünya ellerinizin, ellerimizin üzerinde yükseliyor. İnsanlar, ah benim insanlarım, yalanla besliyorlar sizi. Halbuki açsınız. Etle, ekmekle beslenmeye muhtaçsınız. Ve beyaz bir sofrada bir kere bile yemek yemeden doyasıya göçüp gidersiniz bu her dalı yemiş dolu dünyadan. İnsanlar, ah benim insanlarım, hele Asya'dakiler, Afrika'dakiler, Yakın Doğu, Orta Doğu, Pasifik adaları ve benim memleketlerim. Yani bütün insanların yüzde yetmişinden çoğu. Elleriniz gibi ihtiyar, dalgınsınız. Elleriniz gibi meraklı, hayran ve gençsiniz. İnsanlar, ah benim insanlarım, Avrupalım, Amerikalım benim. Uyanık, atak, unutkansın ellerin gibi. Ellerin gibi tez kandırılır, kolay aldatılırsın. İnsanlar, ah benim insanlarım, antenler yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa rotatifler, duvarda afiş, sütünde ilan yalan söylüyorsa, kitaplar yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa beyaz perdede çıplak baldırları kızların, dua yalan söylüyorsa, ninni yalan söylüyorsa, rüya yalan söylüyorsa, meyhanede keman çalan yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa umutsuz günlerin gecelerinde ay ışığı, ses yalan söylüyorsa, söz yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa ellerinizden geçinenler, elleriniz balçık gibi itaatli, elleriniz karanlık gibi kör, elleriniz çoban köpekleri gibi aptal olsun, elleriniz isyan etmesin diyedir. Ve zaten bu kadar misafir kaldığımız bu dünyada bu bezirgen saltanatı, bu zulüm bitmesin diyedir. Teşekkür ederim.
Bravo.